Berat Kandili ve Yunan'daki Nyks ritüelleri arasındaki sembolik ve arketipsel benzerlikler. İslam kültüründe özellikle tasavvufi geleneklerde önemli yer tutan Berat Kandili, beraat kelimesinden gelir ve günahların affedildiği, yazgıların yeniden düzenlendiği kozmik kader gecesi olarak kabul edilir. Bu geceye dair en yaygın inançlardan biri, kulların kaderlerinin yazıldığı ya da değiştirildiğidir. Berat Kandili, Şaban ayının 15. gecesidir ve gece boyunca dua, zikir ve af dileme pratiği öne çıkar. Öte yandan, Antik Yunan mitolojisinde Nyks, Nyx, yani gece tanrıçası, evrenin doğuşunda yer alan en kadim kozmik varlıklardan biridir. Kaostan doğduğu kabul edilen bu tanrıça, hem ölüm hem de yeniden doğum ile ilişkilendirilir. Onunla bağlantılı ritüeller geceleyin yapılır, özellikle gece karanlığında ilahi sırların açıldığına inanılırdı. Şimdi bu iki geleneksel gece merkezli kültürel pratik arasında sembolik, mitolojik ve ritüel düzeyde hangi ortaklıkların bulunabileceğine bakalım. 1. Berat Kandili, Kozmik Yazgı ve Aydınlanma Gecesi. Berat Kandili, özellikle tasavvufi metinlerde şu üç temel anlamla öne çıkar. Mağfiret Gecesi, Allah'ın kullarına bolca bağışta bulunduğu ve günahların affedildiği gece. Kaderin yazıldığı an, kimi İslami rivayetlere göre bu gecede insanlara ait kader levhaları yazılır veya güncellenir. Ruhsal arınma ve tefekkür, gece boyunca ibadet, dua ve içe dönüşle geçirilen bir tür manevi yeniden doğuş. Bu gecenin gece yarısı ile ilişkili olması, İslam düşüncesinde gecenin tecelliyat vakti, yani ilahi sırlara en yakın an olarak kabul edilmesinden gelir. Gece, burada yalnızca zaman birimi değil, teolojik bir semboldür. İkinci Nyks, gece tanrıçası, karanlıkta gizli kozmik düzen. Nyks, Yunan kozmogonisine göre kaostan doğan ilk tanrıçalardan biridir. Hades, ölüm, Hypnos, uyku, Moros, yazgı, Nemesis, intikam ve Eris, kaos gibi tanrılar Nyx'in çocuklarıdır. Bu şu anlama gelir. Nyx'in kutsal karanlığı, evrenin en derin sırlarını saklar. Geceler, insanın kendine döndüğü, bilinmeyene açıldığı zamanlardır. Nyx'e adanmış ritüeller sükunet, sessizlik, içe dönüş ve yazgıya teslimiyet temaları etrafında şekillenir. Yunan gizem dinlerinde, örneğin Eleis gizemleri, geceleyin yapılan ayinler, tanrısal hakikatlerin açığa çıktığı, ölüm ve yeniden doğumun sembolik olarak yaşandığı ruhsal ritüellerdi. Nyks, tam da bu gizemin tanrıçasıydı. Üçüncü gece ritüellerinde ortak arketip, karanlık, yazgı ve arınma. Berat Kandili ve Nyks ritüelleri doğrudan tarihsel olarak birbirinden türemiş değildir. Ancak insanlık bilinçaltındaki ortak arketipler düzeyinde şu paralellikleri barındırırlar. A. Gece ve yazgı. Berat Kandili'nde kaderin yazıldığına, Allah'ın levh-i mahfuzda insanın bir yıllık akıbetini belirlediğine inanılır.
Nyks, Moiraların, kader tanrıçaları, anasıdır, o da evrenin yazgısını dokur. Yani her iki gelenekte de gece, insan kaderiyle ilişkilendirilmiş kozmik bir geçit zamanıdır. B. Gece ve arınma. İslam'da Berat Kandili'nde affedilmek için namaz kılınır, dua edilir, tevbe edilir. Antik Yunan'da Nyks'in temsil ettiği gece, arındırıcı sessizlik ve yeniden doğuş ile ilişkilendirilirdi. Ayinler genellikle sessiz, sakin ve bireysel tefekkürle yapılırdı. Bu anlamda gece, insanın karanlıktan geçerek yeniden saflaşması sürecidir. C. Gece ve bilgelik. Berat Kandili tasavvuf literatüründe hikmetin kalbe indiği an olarak da geçer. Nyks, Orfik metinlerde bilgelik, gizli bilgi ve tanrısal sırların taşıyıcısı olarak anılır. Gece hem karanlık hem vahiy anlamına gelir. Bu ikili yapı hem İslam tasavvufunda hem de Yunan gizemciliklerinde ortaktır. Dördüncü mitolojik değil, kozmik arketipler üzerinden yakınlık. Her iki gelenek arasında doğrudan bir mitolojik aktarım zinciri yoktur. Yani Nyks kültü Berat Kandili'ni doğrudan etkilemiş değildir. Ancak, geceyi kutsal zaman olarak gören evrensel insan algısı, farklı medeniyetlerde benzer biçimlerde ritüelleştirilmiştir. Gecenin ölüm, yeniden doğuş, kader, sessizlik ve ilahi sır gibi temalarla ilişkilendirilmesi, insanlığın kozmik zaman algısının evrenselliğini gösterir. Bu nedenle hem Nyks'in hem de Berat Kandili'nin gecesi, insanın içsel bir yolculuğa çıktığı, karanlıkla yüzleşip aydınlığa ulaşmayı umduğu metafizik alanlar olarak yorumlanabilir. 5. Tasavvuf ve Orfik bilgelik, geceye aynı gözle bakan iki felsefe. Tasavvufta gece, teheccüd vakti olarak Allah'a en yakın an olarak kabul edilir. Mevlana da dahil olmak üzere Sufiler, geceyi hakikatle buluşma zamanı olarak niteler. Gecenin karanlığı, nefsin susması ve ruhun konuşması için bir şarttır. Orfik gelenekte de gece, Tanrı'nın sırlarının açıldığı an kabul edilir. Gecede yapılan ayinler, ölümden sonra bilince ulaşma yoludur. Nyks'in karanlığı bir tür mistik annelik içerir, yeniden doğmak isteyen ruhu sarar. Bu nedenle tasavvufi gece ibadetleri ile Nyks geceleri, aynı arketipsel şemaya oturur, karanlık içinde doğan aydınlık. Sonuç, Berat Gecesi ve Nyks kutsal karanlığın ortak dili. Berat Kandili ile Nyks ritüelleri arasında doğrudan bir dini veya kültürel aktarım yoktur. Ancak, kutsal gece arketipi, bu iki gelenekte de insanın kendini arındırdığı, kaderle yüzleştiği ve yeniden doğmayı umduğu kozmik zaman dilimi olarak karşımıza çıkar. Gecenin sessizliğinde yazılan yazgılar, her iki kültürde de kaderin ilahi bir cilvesi olarak görülür. Bu bağlamda, Berat Kandili ve Nyks ritüelleri, farklı inanç sistemlerinin aynı kozmik dille dua ettiği gecelerdir.